Bismillahirrahmanirrahim. 9. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ilk defa yan yana gelmiş ve anlam ifade eden iki kelime şeklinde okumaları yapacağız. Ha, se, nu, hasenu. Ra, ki, be, rakibe, ce, me, le, hu, cemelehu. Dönelim baştan. Hasenu rakibe cemelehu. Hasan devesine bindi. Saide cebelehu. Dağına, cebel dağ, cebelehu dağı. Saide çıktı. Dağına çıktı. Saide cebelehu. Kara'e bi kutubihi. Kara'e okudu. Bi kutubihi. Kitaplarında okudu. Ketebe bi kalemihi. Heceleyecek olursak K, T, B, ketebe, bi, K, L, Mi, Hi, ketebe bi kalemihi. Ne, C, H, neceha. Bi, A, M, Li, Hi, bi amelihi. Neceha bi amelihi. İşinde başarılı oldu. S, I, D, saide. Bi, B, L, D, Hi, bi beledihi. Saide bi beledihi. Ülkesinde veya şehrinde mutlu oldu, mesut oldu. <clears throat> En sonu. Hasune, hasune edebuhu, hasune edebuhu. Edebi güzelleşti. Ke, mu, le, kemule hulukuhu. Kemule hulukuhu. Evet, şimdi kelimelerin ve cümlenin yapısına bir bakalım. Burada Hasan diyor. Hasanu. Hasan. Rakibe cemelehu. Rakibe bindi. Kim bindi? Hemen soruyoruz çünkü rakibe bindi fiildir.
Fiilden sonra bakıyoruz. Zaten cümle isim cümlesi Hasan'la başladığı zaman için rakibe cemelehu, cemel deve. Bakın iş oluş ne üzerine düşmüş? Cemele. Mef'ul bihi mansub, yani iş oluş hangi kelimenin üzerine düşerse sonu üstünle biter. Bakın sonu h değildir. H başlı başına bir zamirdir. İsmin yerini tutandır. O yüzden i'rab yapıldığı zaman bu ayrı tutulur. Lem bu kelimenin sonudur. Cemel, cemele, rakibe cemelehu. Saide, saide çıktı. Kim çıktı? Hemen soruyoruz. Hasan çıktı. Neye çıktı? Dağa çıktı. Cebele, cebelehu. Yine cebele mef'ul bihi mansup. Yani iş oluş onun üzerine düştü. O yüzden lemin üzerine ne geldi? Üstün, fetha dediğimiz hareket. Burada kara'e okudu. Bi kutubihi. B harfi cer harfi. B harfi olmasaydı mesela kara'e kutubehu olacaktı. Bu B harfi kesra değil, üstün fetha harekesini alacaktı. Fakat B harfi cer harfi ve kelimenin başına geldi. Onu etkiledi ve B'nin kesra almasını sağladı. Kara'e bi kutubihi. Ketebe bi kalemihi. Aynı şekilde B harfi cer. Necaha bi amelihi. Sa'ide bi beledihi. Hasune edebu. Hasune. Hasune düzeldi. Ne düzeldi? Edebi. Burada <clears throat> fiili ne yapmış burada? Edebuhu. Kemule hulukuhu. Fail kim? Burada edep. Şu sonuncusunda da huluk, ahlak. O yüzden fail daima ötre harekesi, yani merfu denir. İlla ki ötrenin yazılmasına gerek yok. O kelimenin yapısına göre değişik bir hareke alabilir. Çünkü asli harekeler var, fer'i harekeler vardır. Onlara inşallah ileride değineceğiz. Böylece bu dersin de sonuna geldik. İyice çalışalım. Bir sonraki derse inşallah yarın geçiş yaparız.